Al bakalım hadi bir panda burada yap. Gidelim. Bence çok diplere girme, burada diplerde yok. Genelde üst yüzeyde oluyor.
Nasıl yani? Şurada mesela.
Ha, oralardan.
Bak şurada olur mesela.
Çıkma o kadar. Oradan al hemen. Bir pan yapalım.
Siyahlık görünmüyor ama bak orada siyahlık vardı.
Al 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 al. Başka zaman bakarız.
Kum gibi ha.
Tamam al. Yeter o kadar ya.
Sadece şu siyahlığı alayım diyecektim de yine.
Toz oldu bayağı.
Aa, simsiyah bak diplerde. Hiç üstü kazımamışlar ki. Yeter.
Ha, yeter, onunla bir pan yap bakalım.
Baksana bak burada yapmışlar.
Aha. Orayı kazmışlar ya işte.
Evet.
Yap bakalım onu.
Şunları salak saymışlar herhalde. Salak olmadığı için azıcık daha hızlı yapabilirim.
Aha.
Böyle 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 yapıyorum. Bayağı büyük taşlar gidiyor. Bunlar mesela.
Yap yap. Büyük yerle yap, o gider zaten. Ha, çökert dök şimdi. Ee, tamam yap yap, çalkala önce. Oturttur. Otur o taşın üstüne istiyorsan. Heh.
Bayağı büyükler var ama.
Tamam sen salla, o çıkar.
Baksana. Bunlar gitmez bildiğin en altta sıkışmış gibiler.
Salla salla dök sonra. Salla salla salla. Dök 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 dök. Tamam gene salla, gene dök. Salla iyicene salla. Hiç elini almana gerek yok oğlum. İyicene salladın mı altın zaten dipte kalıyor.
Tamam. Şu büyük taşları atıyorum sadece.
Tamam hadi.
Bir de şurada var.
Ver ben hızlı şekilde yapayım istiyorsan.
Bu ne?
Video uzun olmasın.
Şu an hala videodasın değil mi?
Hı hı.
Buradan bir şey çıkmayacak bence.
Çıkabilir.
Bilmiyorum.
Ver ben yapayım hızlıca. Al bakayım sen. Gel bana. Gel bu tarafa. Yıka elini sil. Bir güzel. Tut bakalım. Dediğim gibi böyle sallayacaksın. Altın dibe çökecek. Anladın mı? Biraz hızlı sallayacaksın ama dibe çöksün. Sonra dök.
Evet.
Sonra gene salla. Gene dök. Sonra gene. Bak, hızlı sallayacaksın ki altın dibine iyicene çökecek. Şimdi bu taşları alabilirsin. Şöyle.
Bak mesela şu.
Ha, ben atarım sen. Videoyu çek. Sonra aldık, ortaya geçelim. Yine aynı.
Demir tozu görünüyor mu?
Evet.
Bir dakika dur baba. Şöyle.
Bunu yapayım, ondan sonra göstereceğiz.
Bu kumda her zaman büyük büyük demir tozları olur. Çakıl taşı gibi duruyor.
Hı. Taşları da alalım. Bunlar bizi engelliyor.
Belki de vardır, bir dahakine buraya geliriz.
Hı, zaten deriyi boylu boyunca keşfetmek lazım. Bir yere baktın. Aa yok, bu derede yok, yok. Akşama kadar bakacaksın. Böyle bir saat yapmakla bu derede yok demek olmaz.
Bayağı yoğun demir tozu var.
Evet.
Yoksa bile demir tozunu atarız, ne olacak ki?
Şimdi bakalım inceden. Hızlandırılmış bir şekilde.
Taşı atsana.
Sanki gördüğüm gibi de nereye bir yere mi kaçtı? Ne var? Ne çıkıyor gördün mü?
Nerede?
İyicene yapayım. Görünsün. Dipte altın var.
Göründü.
Bir tane panda çıkması güzel.
O büyük mü?
Dur bakayım. O altın olmayabilir. Altın da benziyor da. Gümüş.
Beyaz gibi duruyor.
Gümüş herhalde. Altın bir tek şurada var ya. Bir de şurada bak. Mikronlar var.
Tam hepsini bir göstereyim.
Hepsini göstermek için çok yavaş olmamız lazım. Bunu kaçırdık bile aşağıya. Hı, bir tane burada. Göğsü gözüküyor mu?
Evet. Tam arkadaşlar şurada işte.
Hı.
Evet.
Öyle. Ey kapat bakalım.
Alalım.